Aşı Aşı koş, koş. Getirin, evet, kozalak attı, kozalak attı. Dal ver, dal. Gel, gel, Burak gel. Gel gel gel, gel. gel, gel, gel. Gel, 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 gel. gel, gel, gel. gel, gel, gel. Gitti gitti. Kozalak attı işte burada. Enişte giremezsin oraya giremezsin onunla. Ortumla gir hadi. gir. Allah'ım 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 Allah'ım. Bir saniyede yakıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir saniyede yandı her yer. Olaylar bu. İşte her yer kül oldu. Bir dakikada. İşte. <laughs>